Vakit bulup da bir türlü toplamaya fırsatım olmadı. Sonuç mükemmel. Onu söyleyeyim en başta. Ee, birazdan toplamaya başlayacağım. Yalnız şu, bu arada şöyle bir şey göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bunu ben kendim yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane e, boru. Bisikletçiden, hurdalığından beş lira bile para vermeden aldığım bir tane zincir, bisiklet zinciri. Bu borumuzun üstüne şuraya şöyle bir kaynak yaptırttırdım. Buraya da bir buçuk lira hurdacıdan para verdim. Kaynağı da bizim şirketteki arkadaşlar attı. Şimdi bu ne işe yarayacak diyeceksiniz. Bunun sökemeyeceği filtre yok arkadaşlar. Onun haricinde birçok sökemeyen civatayı vesaireyi de sökebilirsiniz. Bakın bunu borunun içine koydunuz. Şurayı şöyle hafif diyelim küçük tutalım. En büyük civatayı alayım elime. Şöyle koydum civatayı ortasına. Buradan çektiğinizde, tabii bunun oraya takılı olduğunu farz edin bir yere. Buradan çektiğinizde bunu bu şekilde gerdirdiğinizde bunu sökemeyeceği yer yok. Ben şimdi bunu nerede kullanacağım? Bizim bu orta göbeğimiz malum. Normalinde şu üst kapak takıldığı zaman, bilyası takıldığında vidalar sıkılırken muhakkak ve muhakkak şu şekilde şeye koyulması lazım. Mengeneye koyulması lazım. Ama mengenemiz yok. Ne yapacağız? Bunu bu şekilde buradan tutturacağız. Boşluğunu alacağız zincirimizin. Şuradan çektik alttan arkadaşlar. Şu anda bunun boşluğu alınmış vaziyette. Bakın. Ben şimdi bunu buradan bu tarafa doğru ileri doğru itmeye çalışacağım. Buradan da aşağı bastıracağım. Bakın. İmkanı yok. Buradan bunu böyle tuttuktan sonra aşağı bastırdığınızda buradan kapağı da taktınız. Her şeyi taktınız. Buradan rahat bir şekilde sonuna kadar sıkabilirsiniz. Şimdi buraya kadar bir yapayım. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk işlemimiz e, bilyayı yerine oturtturmak. Ben bilyayı yerine oturtturmadan önce buraya ince parmağımla bir gres sürdüm. Bu gresi sürmemdeki sebep de bilyanın buraya yapışıp daha sonraki onarım veya tamirat işlemlerinde rahat çıkmasını sağlamak için. Evet arkadaşlar, bilyamızı yerleştirdik. Dediğim gibi bilyanın dış kısmına gres sürüyoruz hafif. Çünkü gres e, yapışmasını engeller. Daha sonra sökülürken çok daha rahat bir şekilde sökülmesini sağlar. Bilyayı yan, yon, sağlı solu takmayın. E, çünkü bu sefer döndüğünde balans yapar. Ama şu anda bakın dümdüz bir şekilde dönüyor. Kapağımızda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bunun arkasından kolektörümüzü yerine takalım. Buraya da hafif bir gres. Çok az ama arkadaşlar, fazla değil. Yani bu yağlanması için değil. Yarın öbür gün pas yaptığı zaman zarar görmemesi için, rahat rahat sökülmesi için. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Fazla abartılı şekilde değil.
Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde oturuyor. Bu kıvama getirmeniz gerekiyor. Bunu koyduktan sonra bir tane şurada pulu var. Bu siyah pulu bunun üstüne koyuyoruz. Arkasından pervanemizi koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi pervaneyi boyadığım için şurasında boya var. Bu yüzden tık diye oturmadı. Bunu aşındıracağım. Evet arkadaşlar, bu girdiği yerin arasında kalan boyayı maket bıçağıyla aşındırdım. Gördüğünüz gibi şık diye oturuverdi zaten. Sıkmadan önce şöyle bir çeviriyoruz. Çevirmemizdeki maksat ne? Bu pervane dönerken sürtmemeli arkadaşlar. En ufak bir şık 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 sürtme yaparsa hem kapağımızı bozabilir, hem kendisi bozulur. Ee, artı bilyeyi de bozma ihtimali var. Şimdi bunu takalım. Bu da oturmadı. Bunu da kazıyacağız. Evet arkadaşlar. Boyayı yaparken haliyle bütün sıktığınız için ne oluyor? O aralarda haliyle boyanıyor. Boyanınca da bu sefer kapaklar yerine zor oturuyor. Bunları da hallettim daha önceden. Evet. Pulumuzu da atalım. Şimdi arkadaşlar şu araya bir tane pul atıp somunu biraz yükselteceğim. Akabinde de somunumuzu sıkacağız. Şimdi bu somunu nasıl sıkacağız arkadaşlar? Size biraz önce göstermiş olduğum sistem vardı malum, hatırlıyorsunuz. Bu sistemimizi kullanacağız burada. Bunu kullanmazsak sıkamayız. Belli bir yere kadar elle sıkarız ama fazla yapmaz. Evet. Bu noktada sertleşti ama bunu son noktaya kadar sıkmamız gerekiyor. Şimdi bunu taktık. Yerine oturtturduktan sonra şuradan arka tarafından zincirimizi çekiyoruz tabi. Boyalı malzememize de hasar vermemeye dikkat etmemiz lazım. Tek elle biraz zor oluyor. Evet. Bu tamam. Bunu tutturduk. Şimdi buradan var gücünüzle sıkın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İşlem tamam. Kapağımızı tutalım. Bakalım nerede yanlış var. Normal döndüğünde sıkma yok. Ha, kapak yerine oturmadığından dolayı yapıyor bunu. Evet arkadaşlar. Ufak tefek aksilikler çıkabiliyor. Pervanede hafif bir yamukluk varmış. Onu düzelttim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi saat gibi dönüyor. Sıkıntı yok. Şimdi geldik ikinci aşamaya. Bu görmüş olduğunuz arka kapağımızın içinde normalinde bir tane lastik var arkadaşlar. Bu lastiği yerine oturtalım. Lastik biraz genleşmiş. Havada malum sıcak. Evet arkadaşlar. Lastiğimizi yerine oturtturduk. Çok az parmağımızın ucuyla yine gres sürelim ki yarın öbür gün söküleceği zaman dediğim gibi bilye yapışmasın. Sökülmesi kolay olsun. Bu hazır. <clears throat> Şimdi arkadaşlar onu yerine oturtturmadan önce bir ayarlama çekeceğiz. Şimdi ben her parçanın ismini bilmeyebilirim arkadaşlar. Ama neyin nerede söküldüğünü zaten biliyorsunuz. O şekilde yerleştiriyorsunuz. Evet, bunu buraya yerleştirdikten sonra bunun bir tarafı zaten e, somun başlı, bir tarafı düz. Düz olan bu askılı tarafa gelecek arkadaşlar. Ona göre ayarlama yapacaksınız. Tabi bu noktada bilyanın yerine oturması çok çok önemli.
Evet. Ben geçen sefer sıkarken bir şeyin farkına vardım. Çok daha güzel oturması için eğer bu buraya rahat takılırsa, düz olursa o zaman bütün her taraf dengeye gelmiş oluyor. Şimdi mesela bakın bu buraya girmedi. Hafiften bunu oturtuyorum. Taktım yerine. Somununu biraz sıkacağım. Tamam. Şimdi üç tane de <clears throat> burada çubuk borularımız var. Somunlarımız var. Onlar zaten bildiğiniz gibi şurada aralara oturuyorlar. Pervaneden dolayı biraz şey yapabilir. Pervane ayarladığınız zaman rahatlıkla yerine oturuyor. Birincisini taktık. Pulumuzu atalım. Vidamızı takalım. Çevirelim ikinciye. <clears throat> Arkadaşlar bunlar kimsenin yapamayacağı şeyler değil. Yeter ki kendinize güvenin. Her iş olur. Mesela şimdi ben bu noktada malzeme noktasında size bir tüyo vermek istiyorum. Bir saniyenizi bekleteyim. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar ben. Burada bir tane eksik var tabi. Burada, o da burada yanımda. Şu görmüş olduğunuz anahtar takımı yetmiş lira civarında. Ve inanın bununla o kadar çok iş yaptım ki size anlatamam. Herkese böyle bir şey tavsiye ediyorum. İkinciyi de taktık. Sıra geldi üçüncüye. Şimdi dengeli bir şekilde sıkacağız bunu arkadaşlar.
<clears throat> Bu arada boyanın üstüne vernik de vurdum arkadaşlar. Boya tamamen kuruduktan sonra. Çünkü vernik olması gereken bir şey. Malum biliyorsunuz darbelere karşı koruması için. Umarım ısıyla da pek bir arası olur da kardeş olurlar. Bir sıkıntı yapmaz. Ama pek yapacağını da düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, sıkma işlemimiz bitti. Her şeyi yerli yerine oturtturduk. Şimdi bir deneme yapalım. En ufak bir ses dahi yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şıkır şıkır dönüyor. Şimdi sıra geldi kömürümüzü oturtturmaya. Şu kömürün oturttururken arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi mesela benimkinde bir yanlık var. Bunlar şöyle olması lazım. Yavaş yavaş bastırarak attığımda bunların yerine oturması gerekiyor. Ki oturacaktır da. Evet arkadaşlar, yerine oturtturma işlemimiz bitti. <clears throat> Buralara göre şey bulamadım. E, somun kafalı cıvata bulamadım. Onun yerine ben de alyanlı aldım. Önemli değil, önemli olan onun yerine oturmuş olması. Güzel, sıkalım da yarın öbür gün bir daha bir sıkıntı çıkarmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi kömür sesimiz geliyor. Gayet güzel. Şimdi sıra geldi diyota. Diyotla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar ben size. Şimdi normalinde bu diyotun burada e, beyaz bir şey vardır. E, onlar çabuk yanıyor. Kendi orijinal aldığınız olduğunuz diyotlar çabuk yanıyor arkadaşlar. Benim bunun üstünde de daha sonradan zaten takılma diyotlar vardı. Yalnız bayağı eskimişlerdi. E, bunu zaten yerinden sökerken dipten kırıldılar. üç tane diyot aldım ben. Yaklaşık toplasanız beş lira civarında bir para verdim şu üç tane diyota. Şunu şöyle görmüş olduğunuz şekilde ben bütün lehimleri komple çıkarttım. Eskilerini çıkarttım. Bunları böyle açtım. Bu diyotlar bu şekilde buraya yerleşecek.
Buradan lehim yapacağım. Bu uçlar buraya lehimlenecek. Artı ucu kablolara, eksi ucu da üçü de birleşecek bunların. Ee, şu görmüş olduğunuz uçta buraya bağlanıyor eksi ucuna. Bu uçta geliyor burada kömürümüzün olduğu yere giriyor. Bu işlemi ben daha sonra yapacağım. Ee, bir arkadaşımız abi toplarken de video yayınlarsan sevinirim demişti. Bunun toplaması da bu şekilde oluyor. Gayet basit arkadaşlar. Yani normalinde ben biraz mesela ara ara videoyu kapattım. Toplamda bir otuz dakika, otuz beş dakika gibi bir zamanınızı alıyor ama e, bunu bir elektrikçiye versiniz. Deseniz ki bunu sök, bu şekilde temizle, bu şekilde topla, bir de boyacıya götürüp de şunları ben yaptırmak istiyorum deseniz herhalde bu, ya bilmiyorum yani bununla hem kimse uğraşmaz hem de uğraşsa da <laughs> beş yüz milyon liradan aşağı kimsenin böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Gayet temiz oldu. Her şey yerli yerinde arkadaşlar. Mükemmel oldu. Ee, motorun kaputunu açtığımda bunu her gördüğümde sevineceğimi umuyorum. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Saygılar arkadaşlar.